Herkese merhabalar. Ben Burcu. İki gün İstanbul'dayız. Ortal Masterclass için geldik ve İstanbul vlogunu şu an açıyorum. Arkadaşlar odamı göstermek istedim size. Sabah sekiz buçukta geldim. Çünkü e, malum Çorum'dan geliyorum ve asla Çorum'da e, uçak saatleri günüme uymadı. Akşam yedide uçak vardı. Ya cumamı heba, heba edecektim. E, ya cumartesimi, o yüzden otobüste geldim ve perişan durumdayım. E, sekiz buçukta eve, odaya geldim, yerleştim falan. on ikide birazcık uyudum. Bu da Defnikon'un yastığı. Gece biz bununla uyuyoruz. Yanımda getirdim. Defne uzaklaştığım zaman muhakkak bir oyuncağını yanıma alırım. Öyle. Şimdi size biraz odayı gezdirmek istiyorum. Burası Bağdat Caddesi'ne falan. Fenerbahçe'de zaten Wyndham Otel. Ve her yere yürüme mesafesi, o yüzden burayı seçtim. Zaten burada da Masterclass burada olduğu için de mecbur burayı seçecektim. Çok hoş bir otel, hoşuma gitti. İlk defa Wyndham'ın bir otelinde kalıyorum. Sabah geldim, bir duş aldım. Çantamı yerleştirdim. Bakalım neler getirmişim. Master'da giyineceğim bu arkadaşlar. Bunu Zeynep Dölcü bana özel tasarladı. Özel dikim. Şu an bir şeye... Aa, buranın ışığını yakamadık mı? Şu an bir şeye benzemiyor. Yarın üstünde göreceksiniz. Ve yarın onunla giyinmeyi düşünüyorum. Bugün de bu pantolonu giyerim. İşte eşyaları buraya koydum. Ama hangi çantayı takacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Ya bunu takacağım ya bunu takacağım. Zaten her şey siyah. Öyle. Bir de şunu, şunu getirdim. Bunu da iki üç sezon önce İpek Yol'dan almıştım. Bu da çok şık bir şey. Belki bunu giyerim diye. Ama büyük ihtimal Zeynep'in hazırladığını. Burası banyosu odanın. Çok şık. Mesela sabah biraz ayaklarım şişti otobüste falan diye ben küveti doldurdum. Hem de buradan televizyon izleyebilerek, izleyerek. Ben şımartılmayı seviyorum her kadın gibi. Zaten o yüzden misafirlerimi hep şımartırım. O yüzden de böyle düşünülmüş e, oteller benim yani hoşuma gidiyor. Her şeyi düşünmüş oteller. Öyle bayağı şık bir otel. Başka gösterebileceğim bir şey yok ya. Ne var burada? Ha, kasa, ayakkabılar. Yarın şu ayakkabıyı giyeceğim. Buraya ne koymuşuz? Buraya bir şey koymamışız. Öyle. Hayır, peki benim bir günlüğüne gelip şu koca valizle gelmem kaç puan? Beni tanıyanlar şaşırmadı. Çünkü asla ne giyineceğim konusunda fikir sahibi olmadığım için iki üç tane mont bilmem ne. Hava durumunu tahmin edemediğim için öyle. Vitaminim. Artık vitamine başladım çünkü yirmi yirmi Nisan'dan sonra sezonun bomba gibi. Yani o kadar yoğun bir sezona başlıyorum ki o yüzden artık Orzan bu vitaminini aldım ve bunu içiyorum günlük.
Öyle. Şimdi bir dakika kameramı öne çekeyim. Şimdi hazırlanıyorum. Hatta birlikte hazırlanıyoruz. Sonra İstanbul turuna birlikte çıkalım. Hazırım ve artık otelden sonunda çıkabiliyorum. Ee, makyajın devamını çekemedim çünkü ben şunu anladım ki Instagram'da insanlar beni görünce randevularını <laughs> almak akıllarına geliyor. Ee, yani çünkü görünce insanlar senin aslında e, güven mi veriyorsun bilemiyorum. Ama ne zaman storylerde gözüksem, ki bugün de şehir dışında olduğum için çok gözüktüm. Normalde e, Çorum'dayken çok gözükmem. O yüzden telefonum çaldı sürekli ve o yüzden makyajım tam çekemedim sizler için. Ama böyle oldu. Bir de şöyle ön kamerayı alalım. Böyle giydim. Yeni ürünler neler çıkmış. Gelinlerim için onlara bakacağım. Çünkü işimin kölesiyim. Yatırımım işime. Niye buradayım? Makyajı iyi yapamadığım için. Zaten çok iyi makyaj yapıyorum. Ama bu eğitimler insana vizyon katıyor. Dünyadaki insanların neler yaptığını gösteriyor. Öyle. Hadi bakalım başlayalım. Bir şeyler yapacağım bugün. Planlarım. Planım yok. Plansızlar <laughs> içindeyim. Çünkü iki gününe geldim. Her şeyi spontan yapmayı planlıyorum. Ve yazın sezonum çok yoğun. Ee, yoğun sezonda da hareket etmem imkansız hale gelecek bu sene herhalde. Kendime zaman ayırabileceğimi çok zannetmiyorum. Bir Eylül'de tatile gideceğim. Hatta tatilimin ilk gününde mesela gece yola çıkacaktım. Işığım güzel mi acaba? Ben yanlış yerden mi çekiyorum? Gece yola çıkacaktım normal tatil için. Ama o kadar kıramadım ki gelinlere. Ve benim hatam pazar günü giriş almak. Pazartesi giriş almalıydım.
O yüzden de e, ayın üçünde on ikide çıkacağım öğlen. Yani on ikiye kadar üç gelin yapacağım. Öyle yani o zaman bile tatilin bir günü gitti, altı günüm kaldı. Öyle değiştiremedim sonradan da. Çünkü şey e, erken rezervasyonlarda tarih oynadığı zaman fiyat farkı ödüyormuşsun falanmış filanmış. Öyle. Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim. Umarım ülkece çok başarılı oluruz. Niye bir tek ben? Niye bir tek Ali Veli? Niye bir tek Arda Bektaş? Ha hepimiz, hep beraber. Desinler ki dünyanın her yerinde Türkler bu işte çok iyi.
Masterclass nasıl geçiyor peki?
E, Masterclass çok Ha, Bilge Gündağ, Bodrum'dayım.
İlk önce kendini tanıt aşkım bize. Evet, Bodrum'dasın ve gelin makyajları yapıyorsun.
Evet, Bilge Gündağ Makeup takip ederseniz eğer.
Evet, Edin arkadaşımı.
Teşekkür ediyorum. E, Masterclass süper. Ortal zaten mükemmel bir insan.
Ortal bence de gerçekten
Gerçekten. Tarzı, tavrı, e, anlatışı süper.
sahneyi dolduruyor değil mi kadın?
Dolduruyor.
Gerçekten marka olduğu kadar var.
Evet, gerçekten süper.
Ben de öyle düşünüyorum.
İyi ki gelmişim diyorum.
Evet. Biraz organizasyon sıkıntı.
E, organizasyon evet, tercümanlar da genellikle o hatayı yapıyorlar.
Evet.
E, şimdi bizim teknik bilgilerimiz olduğu için onlar daha hayata yönelik tercümeler yapıyorlar. Biraz makyaj, e, teknik e, kelimeleri bilmesi gerekiyor.
Makyaja ilgisi olan kızı bir tercüman yapma. Bak Samer'de vardın değil mi sen?
Evet.
Samer'de kulaklık verdiler tak tak tak.
Evet. Aynen. Herkesin ayrı kulaklığı vardı.
Çok iyiydi o. Ev herkesin ayrı kulaklığı vardı. Çok iyiydi.
E, ve çok profesyonel bir organizasyon.
Şey, çok profesyoneldi onlar.
Aynen.
Öyle.
Bu da böyle bir organizasyon işte.
Evet, çok özür dilerim.
<laughs> Yok, hiç önemli değil hayatım. Çok memnun oldum.
Görüşürüz aşkım.
Görüşürüz.
Sence nasıl geçiyor arkadaşım?
Bence de çok güzel geçiyor eğitim.
Evet. Sen nereden geliyorsun? O Bodrum, İstanbul.
İstanbul. İstanbul.
Zaten Masterclass'ın en güzel özelliği ne? İşte ben Çorum, o Bodrum, İstanbul, her yerden bir makyaj artistini tanıyorsun.
Evet, her yerden arkadaş ediniyoruz.
Beklentini karşıladı mı?
Beklentimi karşıladı. Ben zaten Ortal hayranıyım.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Sadece ortalda hiçbir sıkıntı yok zaten. Öyle. Sen nasılsın aşkım?
O sosyal medyanın e, fake sosyal medyan gibi me- sosyal medyanı bir söyle de insanlara öyle açıklama yapayım.
Make-up S, S, B.
Ha? Alt tire. Bak dedim ki aşkım seni ekleyeyim ben dedim.
İki S L.
Dedi ki ya dedi aşkım seni ekleyeyim ben dedim.
Hiç Ben sana çekeyim bu arada. Evet.
Dedi ki söylüyorum dedi. Ya ben seni bulamıyorum dedim. Çünkü iki L, bir S, bir alt tire. Dedim ki sen ne yapıyorsun? Sen Instagram'da müşterin dedim seni bulmak istesin nasıl bulacak? Yani uğraşmaz kimse. <laughs> Sen benim yanımda olmasan derim ki ya ha, öyle miydi? Aa baktım kız yok. Kalır bitti. Dedim ki bu sosyal medyayı düzeltiyorsun.
Kesinlikle haklısın.
Kontrol edeceğim onu <laughs> geniş zamanda.
Evet.
Kesinlikle düzeltmesi lazım değil mi?
Aydınlandım.
Bir de şeyini düzeltmesi lazım.
Kesinlikle. Aynen.
Begüm. Begüm'ün düzelt. Begüm değildi. Begüm müydü isim?
Begüm'dü. Evet.
İsim hafızam sıfır zaten benim bu işten dolayı.
Begüm.
Begüm'ü de düzelttim. Begüm'de de alt tire vardı.
Sen kıza çok sorduğun için artık benim aklımda kaldı.
Evet, kızda karıştırıyorum.
O kadar çok sordum.
Evet. Biz aslında üçümüz hep yan yanayız ve Begüm benim o kadar insan arasında yanıma düştü. O başlangıçta tanıştık. Ve kıza sürekli ya ismini unuttum, ismini neydi diyor. Kız ısrarla suratını bile eşkitmeden Begüm diyor. Hala unutuyorum. Bak demin sana sordum. O nereden geliyordu? Bursa. Ha bak bunu da ben hatırladım. Hep yanımızda ama o hatırlamadım. Bak Silivri, Bodrum,
Bursa'yı unutmam.
Bodrum.
İstanbul.
İstanbul.
İstanbul. Süpersiniz kızlar.
Çorum. Neden Çorum? Çorumlu.
Kanalına bekliyoruz videoyu.
Evet.
En kısa zamanda koy lütfen.
Evet, sosyal medyada inşallah bu sefer olacak.
Erteleme.
Ben Haziran'dan beri bu vlog kamerasını aldım aşkım.
Hı hı.
Yani olmuyor, giremiyorum. Dört tane vlog oldu. Üçünü sildik. Dedi ki en son masterclass'ı çek biber yağını. Hani Levent'teki masterclass'ı.
Evet. Evet.
Onu çektim. O oldu gibi sanki. O etkilenecek bekliyor. Bir de bu. İkisiyle bir gireceğim inşallah. Artık.
Ayrı ayrı video yaparsın onları da. Her hafta aynı gün koyuyorlar.
Hayır hayır aynen. Şey başlangıç için iki saat yapmam yeterli de. Öncekilerde şey yapmışım mesela. Hiç merhaba arkadaşlar demeden işte şey yapmışım.
Hı hı.
Nedir adı? Direkt çekmişim. Kapanışta hoşçakalın videomu izlediyseniz yorum yapın falan dememişim. O yüzden dedi ki etkileyen arkadaş bu böyle olmaz abla dedi. Bunu <laughs> böyle yapma biraz vlog izledim.
Her videoda söylemen lazım.
Oturdum iki üç gün YouTube'dan vloglar izledim.
Diğerlerinde makyaj mı yapıyorsun? Diğer hani dört tane çektim.
Öyle yapacağım onları. Mesela ya kendime makyaj yaparken ya işte e, tüm gün gelinlerimin yoğun olduğu bir gün gelin vlog yapacağım.
Evet. Çok güzel. Çok eğlen ya eğlenerek izliyorum gelin vloglarını ben.
Öyle bakalım.
Tüm gün nasıl hazırlanıyorlar?
Evet ya, ben Instagram'da bu işi çok güzel tutturdum aşkım da. YouTube'da uyumuyor ya. Bir de o kitleyi buraya taşıyabilecek miyim dedim. Herkes diyor ki asıl YouTube'da insanlar birbirini tanıyor.
Evet.
Instagram'da kim kimin umurunda? Hani zor olan Instagram var mı?
Sen taşırsın. Sende o ışık var. Evet. Konuşman çok güzel, yüzün çok güzel.
Ya öyle mi? Bana ne diyorlardı biliyor musun? Önceden çok kasarak konuşuyordum. Ne biçim konuşuyorsun? Şiven Almancı gibi. Aşkım diyorum Çorum'un köylüsüyüm. <laughs> Yani ne olabilir? Hani Çorum'un yerlisi bile değilim.
Komiksin.
Şive tabii ki kayıyor yani. Bazen K'leri G'leri K diye falan söylüyorum. Almancı gibi. Hani Çorum'un köylüsü de yani Almancı ne alaka yani? Ama bak Bodrumlu insan işte.
Diksiyonun güzel gayet, konuşman güzel, ses tonun tok.
Bunu bir Bodrumlu söylüyor.
Yani.
Benim bir tane linç tayfam var. Ne yapsam böyle bir şey yazıyorlar.
Yok.
Ben de artık yayınlamaya başladım. Ekran resmi alıyorum screenshot.
Boş ver onları.
Direkt yayınlıyorum. Şimdi yazmıyorlar da.
Evet.
Keşke yazsalar. Tam gücümü toparlamışım. Tam çemkirme zamanına gelmişim. Kimse yazmıyor ama.
Ya öyle. Benim de böyle dertlerim var aşkım. Bana bakar mısın? Evet. Hiç pembeleşmiyor şimdi. Evet baksana. Sana öyle mi geldi? Şuradan çekiyorum. Gözlerini kapatabilir misin? Evet. Değil mi? Ki nasıl da?
Güzeldi. Kendim için bir sürü yeni teknik. Her şey güzel.
Kadın sahneyi dolduruyor bir gerçek.
Evet, tabii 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 tabii. Ama ilk e, ilk makyaj daha çok beğendim. Kendim için daha fazla şey çıkarttı sanki, değil mi?
Ben de hep gelin yaptığım için, bride yaptığım için herhalde ilk makyaj benim için de öyleydi.
Aynen.
Hatta ikinci
Ve orada daha fazla yeni
Benim için de ilk makyaj daha mükemmel.
Değil mi?
şeyler vardı.
Çünkü kırmızı rujla kaç kişi senede kırmızı rujlu makyaj yaptırır ki?
Bu özel davetler için olabilecek bir makyaj.
Evet, editorial, bir de kına geceleri için aslında henna night'lar için o ikinci makyaj henna
Evet evet aynen. Aynen.
O sonunda eklediği o turuncu e, şeyi de çok
night'lardan.
O
hoşuma gitti.
Ya işte
efsane.
Allığı. O da değişik bir şey.
kadının bence ressam olması olayı götürmüş.
Evet.
Kesinlikle.
Neyin nereye yakışacağını, hangi renkleri match edeceğini falan biliyor. İki sefer Müberya Hanım masterclass'ına katıldım.
Kesinlikle.
Masterclass efsane.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? O kadın Türkiye'nin Türkiye'nin yani devi ve dünya starı tarzında
Müberra Hanım'a katılmadım.
Yıkıldı aynen.
ve sana bir şey söyleyeyim mi? İkrama boğuyor girişte. Çıkışta hediyeye boğuyor. Kirpiğinden tut her şeyin hediye ve önünde sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu da Türk insanların eee, şeyidir. Misal, evet
Misafirperverliğinin göstergesi.
Evet.
Aynen.
Adanalı ve bu kadın Adana'dan çıkmış.
yani.
Ama mesela bu ortalığı getiriyorsan Türkiye'ye o Müberya Sağlam masterclass'ları gibi bir şey bekledim ben yani. Değil mi? Hani böyle bir teaserlar dönsün, ışıklar kapansın.
Biraz yemek az bana da geldi o
Ya işte
Yemek az ama
ekranlardan bahsediyorum.
kahve bile molada çıktı.
şöyle, aynen şöyle bir şey var.
Biz Müberya'nın da kahvaltı yapıp giriyoruz resmen.
Ee, diğer katılanların sadece ön V I P'lerin masaları var. Diğerlerinde masalar yok.
Heh, Müberya Hanım da onlar ben evet en arkadakinin bile masası var.
Orada sıkıntı var. Müberya'da en arka kısma kadar bütün masalar var. Çayını kahveni yiyeceklerini getirip rahatça hareket edebiliyorsun.
Ö- masana koyabiliyorsun ve masanda herkesin dosyası var.
Aynen.
Müberya Sağlam dosyası. İçinde resim yapabileceğin, üzerinde uygulama yapabileceğin suratlar var. Benim öne çıkanlarımı incele aşkım. Müberya Sağlam iki masterclass'ında koydum.
Ben bakarım.
Samer'inkine de bak. Nasıl ama biliyor musun? Şov izliyorsun. Kadın zaten öyle bir süslenip çıkıyor ki yani kıyafetine kadar bence aylar öncesinden ayarladığına yemin edebilirim.
Konuşmuyorum.
Aşkım. Videonu bitiriyoruz. Çok güzel, çok tatlı, çok keyifli bir masterclass. Seni öpüyorum. Bye bye.
Ardacığım nasıl buldun peki masterclass'ı?
Ne? Çok keyifliydi aşkım. Çok güzeldi.
Senin olduğun masterclass'lar daha keyifli.
Yine seni yerim. Sen olduğun için ama.
Evet, seni seviyoruz. Hadi video kapanışını sen yap.
Hadi videoyu kapatıyoruz. Burcu'yu takip etmeyi, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Evet. Evet, bunu Arda Bektaş söylüyor, yapın.
Lütfen. <laughs> Hadi bye bye.
Yapın. <laughs>